Başlasan.
Gençler hepinize merhaba. Size bir şey açıklayacağız. Hemen kısa bir video olacak. Abi GTA'yı 5 oyunu da bütün oyunları da hepiniz oynamışsınızdır ve hepimizin eleştirdiği bir şey var.
Hepiniz oynamışsınız. Bütün oyunlarını oynamışsınız.
O da şu. Arabalar niye bu kadar yavaş? İşte niye duruyorlar sürekli?
Trafik neden bu kadar durağan?
Trafik neden bu kadar duran falan.
Gerçekçi değil.
Hani hatta böyle şeyi eleştiririz. Biz arabayla geldik mi arabaların hepsi çok yavaştır. Sağ sol yaparız. Niye hani bir trafik?
Aynen. Arabalar hiç şerit değiştirmez. Kendi şeridinden geçer, gider.
Abi gerçekten öyle ya.
Gerçekten öyle.
Bak 2 gündür bütün şeyi izledik, şehri falan. Hadi burası biraz kırsal kesim.
Evet.
Tamam. Ama harbiden ya size şöyle çekip göstersem şu arabaları.
Gerçekten öyle.
Yok abi 20'yi geçen yoktur bak. 20'yi geçen. Zaten sınırları 10, 15 falan burada.
Mil ama.
Mil ve hani ben buradan şimdi koşturarak mesela ana yola çıkayım ve herkes çatırt diye duracak.
25, 50. Herkes. Aynen öyle. Aynen öyle. Sen daha yola gelmeden adam geçse sen daha rahat geçeceksin. Adam durup sana yol veriyor abi.
Aynen öyle. Ve birbirlerine de sinyaller falan.
Adam dur. Evet, birbirine. Sinyal ve bak buraya geleli ne kadar oldu? 2 gün oldu. Türkiye'de 2 günde trafikte ne kadar korna sesi duyabileceğinizi bir düşünün. En az 500-600 tane korna sesi çok rahat duyarsınız. Biz geldiğimizden beri sadece 2 tane korna sesi duyduk.
2 tane sayıyoruz.
2 tane.
2 tane duyduk şu ana kadar ve biri yüksek ihtimal Türktü.
<laughs> Evet, bana da öyle geliyor.
Biri yüksek ihtimal Türktü. Neyse böyle açıklamalarımız olacak beyler. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Hoşça kalın.
Tespit.